Evet. Devam edelim.
Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetu lil muttaqin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecma'in. İlahi ya Rabbi, bize lütfettiğin, ihsan ettiğin bu güzel bayraktan, bu güzel vatandan, bu güzel milletten, bu güzel topraktan dolayı sana sonsuz hamd ediyoruz, şükrediyoruz ya Rabbi.
Abi fotoğraf abi çıkacağım.
Bu güzel nimetlerin kıymetini bilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ecdadımızın bize bıraktığı bu toprakların kıymetini bilmeyi nasip eyle.
Amin.
Ezanlar ülkesinde, minarelerin gölgesinde, şanlı bayrağımızın altında şehit kanlarıyla sulanmış ve hala sulanmaya devam eden bu mukaddes topraklarımızda ilelebet barış, huzur, kardeşlik içerisinde yaşamayı bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Kardeşlik ilkesini Kur'an'dan alarak innemel mu'minune ihvetun ayeti kerimesini hayatına yaşama geçiren vezinu bil kıstasil müstakim, doğru ölçün, güzel tartın, sağlam ölçün, sağlam tartın, kardeş olun, müminler kardeşlik ilkesini düstur edinen Hacı e, Ahi Evrani Veli Hazretleri ve onun yoldaşlarının ruhlarını anıyoruz. Ruhlarını şad, mekanlarını cennet eyle.
Amin.
Onların bize bırakmış olduğu bu güzel uhuvvet, kardeşlik ilkesini bütün insanlığa, bütün mahlukata, bütün mevcudata yaymayı bizim elimizle nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, biz bu güzel törenlerimizi yaparken sınırların ötesinde, dağların zirvesinde bayrağımızı, toprağımızı bekleyen Mehmetçiğimizi, askerimizi, polisimizi, polis teşkilatımızı kazalardan, belalardan muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Ezanlarımızı dindirme ya Rabbi, bayrağımızı indirtme ya Rabbi.
Amin.
Bu duygular içerisinde bütün ecdadımızın ruhu için öncelikle ve özellikle Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ruhu için ve bütün gelmiş geçmişlerimizin ruhu için El Fatiha.
Allah'ım.
Hocam buradayız. Abi bir dakika. Tamamdır hocam. Teşekkür ederim.